Sevdim sevilmedim, sevene denk gelemedim. Dost aradım kendime, yolu bilen göremedim. Tenekeden hallice, havalarda sinsice. Çok renkli hayatların izi kalmaz silince. Kararsızdım bir dönem, yakın mıyız uzak mı? Yakın gibi görünen yoksa kötü tuzak mı? Kaç şarlatan gördüm ben, sonda yüzleri aktı. Züppeler zeki sanar kendini bir de farklı. Tenekeden hallice, havalarda sinsice. Çok renkli hayatların izi kalmaz silince. Yükseliyor duvarlar, görmeme engel arttı. Aramızda hala yok bir bağ, dünya tur attı. Boşa geçen zamana acıyanlar ne haklı. O gün gelir görürsün maskeler üçer katlı. Kaç şarlatan gördüm ben, sonda yüzleri aktı. Züppeler zeki sanar kendini bir de farklı. Sevdim sevilmedim, sevene denk gelemedim. Dost aradım kendime, yolu bilen göremedim. Tenekeden hallice, havalarda sinsice. Çok renkli hayatların izi kalmaz silince. Kararsızdım bir dönem, yakın mıyız uzak mı? Yakın gibi görünen yoksa kötü tuzak mı? Kaç şarlatan gördüm ben, sonda yüzleri aktı. Züppeler zeki sanar kendini bir de farklı.
Tenekeden hallice, havalarda sinsice. Çok renkli hayatların izi kalmaz silince.
Tenekeden hallice, havalarda sinsice. Çok renkli hayatların izi kalmaz silince. Sevdim sevilmedim, sevene denk gelemedim. Dost aradım kendime, yolu bilen göremedim. Tenekeden hallice, havalarda sinsice. Çok renkli hayatların izi kalmaz silince. Kararsızdım bir dönem, yakın mıyız uzak mı? Yakın gibi görünen yoksa kötü tuzak mı? Kaç şarlatan gördüm ben, sonda yüzleri aktı. Züppeler zeki sanar kendini bir de farklı. Sevdim sevilmedim, sevene denk gelemedim. Dost aradım kendime, yolu bilen göremedim. Tenekeden hallice, havalarda sinsice. Çok renkli hayatların izi kalmaz silince. Tenekeden hallice, havalarda sinsice. Çok renkli hayatların izi kalmaz silince.